Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Kampımızın 22. günündeyiz ve bugünkü konumuz köklü sayılar. Yine iki videodan oluşacak. Birinci videoda köklü sayıların özellikleri ve temel kavramlar. İkinci videoda ÖSYM tarzı sorular ve yeni nesil tarzı sorularla karşınızda olacağız. Hadi başlayalım. Köklü sayıların tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Bakın köklü sayıları şöyle tanımlıyoruz. N'inci dereceden kök içerisinde a üzeri m biçiminde ifade edilen sayılardır. Biçiminde ifade ediliyormuş. Peki burada şu var. İfade edilen sayılar dedik. Şunu bilmemiz lazım. Ne bu? N dediğimiz kök derecesi. Bunu unutmayalım. Kök derecesi ne olmak zorunda biliyor musunuz? Kök derecesi daima 2'den büyük ve eşit olmak zorunda. Peki a üzeri m saatin bu üslü sayı. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın başka bir renkle göstereyim. Maviyle yazayım. Şöyle ikinci dereceden 5 desek mesela, bakın bu karekök olur. Hocam burada 2 olmasa ne oluyor? Bakın burada eğer bir köklü sayının içerisinde 5 var ve burada sayı yazmıyorsa burası 2 demektir. Karekök anlamına gelir. Burası 3 olsa küp kök 7. Bakın küp kök oluyor. Burası 4. dereceden kaç olacak mesela? 4. dereceden ne diyelim? 8 diyelim. Mesela hatta bunu şöyle yazabilirsin. Bakın 4. dereceden 8'i 2'nin küpü yazarız. 2'nin küpü. Bunu üslü sayıya çevirebiliriz. Üslü sayıya çevirmeyi de şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Hani mesela n'inci dereceden a üzeri n vardı ya. Sen bunu a üzeri m bölü n biçimde yazınca üslü sayı olur. İşte bundan dolayı burası 2 üzeri içerideki kuvvet bölü dışarıdaki kuvvet olarak yazılacaktır. O zaman bunlara birkaç örnek verelim. Mesela yeşille göstereyim. Mesela dese ki şöyle demiş bakın 5'in 4. kuvveti demiş. Şimdi burada şu var. 5 üzeri içerideki kuvvet 4. Hocam dışarıda hiçbir şey yazmıyor. Evet burada hiçbir şey yazmıyorsa ne var dedik? 2 var dedik. O zaman ne diyeceğiz? 5 üzeri 4 bölü 2. Yani burası 5'in karesi olarak çıkacak. Mesela ben buraya küp kök içerisinde 7'nin karesi yazsam. O zaman diyeceksiniz ki hocam 7 üzeri içeride 2 var, dışarıda 3 var. Peki şöyle olsa, şurası 4. derece olsa, burası da 5 olsa, bakın burada gizli ne var? 1 var. 5 üzeri 1 bölü 4 olarak üslü sayıya çevirir. Mesela karekök ne olsun? 125 olsun. Şimdi siz bu 125'i 5'in küpü olarak yazabilirsiniz. Daha sonra da bunu bakın ne yapacağız? Üslü sayıya çeviriyoruz. İçerideki kuvvet 3, dışarıdaki kuvvet 2. Peki tersten sorayım. Mesela 2 üzeri 5 bölü 2 verilse. Bu ne demek? Hocam 2 üzeri 5 bölü 2 şu anlama geliyor. Bakın içeride 5 var. Bu içeridekiydi. Bu içerideki kuvvet.
Bu da dışarıdaki kuvvet. Bu da dışarıdaki. O zaman nasıl yapılacak? Bak şunu uzattım. Kökü çizdik. Dışarıda 2 olacakmış. İçeride de 2 üzeri 5 olacakmış. Buradaki 2'yi yazmanıza gerek yok. Karekök 32 olarak yazılabilir diyecekmişiz. Peki arkadaşlar devam edelim. Desek ki mesela 7 üzeri 6 bölü 5 desek. Bakın burada şunu diyeceğiz. Kökü çizdik. Şu pay kısmı içerideki kuvveti gösterir. Bu 7 üzeri 6. Payda kökün derecesini gösteriyor. İşte bu şekilde köklü sayıya çevirecek. Mesela desek ki 2 üzeri 2 bölü 3 desek. Bakın bu sefer kökü çizdik. İçeride ne var? 2 varmış. Dışarıda ne var? Payda da kim var? 3 var. Demek ki küp kök kaç diye yazılacak küp kök? 4 diye yazılır diyecekmişiz arkadaşlar. Ve şuna bakalım. En önemlisini yazalım şöyle. Not diyelim. Not. Bu üslü sayıya çevirmeyi öğrendikten sonra şunu bilmemiz lazım. Eğer kök derecesi çiftse bakın mesela 2n'inci dereceden şurada bir ne olsun? Fx fonksiyonu olsun. Bu ifadenin tanımlı olması için bakın eğer kök derecesi çiftse kökün içinin sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekir. Olmalıdır. Ne zaman kök derecesi çiftse. Peki hocam kök derecesi tekse, yani ben 2n-1 ile göstereyim tek sayıları. Kök derecesi tekse yine burada bir fx var. O zaman diyorsunuz ki kök derecesi tek ise her zaman tanımlıdır. Her zaman tanımlıdır. İster negatif olsun ister pozitif olsun. Örnek veriyorum bakın mesela 4. dereceden eksi 15. Bu reel bir sayı değildir. Ama küp kök içerisinde eksi 15 olsaydı, eksi 15 olsaydı bu reel sayıydı. Demek ki kök derecesi çift olduğu zaman içerisindeki sayının pozitif olması lazım. Mesela 8. Bu bir reel sayıdır. Mesela desek ki 5. dereceden eksi 12. Evet bu tanımlıdır. Derece tek olduğu zaman fark etmiyor ama derece çift olduğu zaman ne olması lazımmış? İçinin sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekir diyecekmişiz. Peki o zaman bununla alakalı bir örnek yazayım. Örneğimiz şu olsun. Şöyle bir A sayısı var. A sayısı şöyle verilmiş. Diyor ki karekök içerisinde x eksi 3 artı 4. dereceden karekök içerisinde 10 eksi x artı küp kök içerisinde x eksi 1. A sayısı A bir gerçel sayıya eşit ise sayı ise x'in alacağı kaç tam sayı değeri vardır? X'in alacağı kaç tam sayı değeri var? Bakın nasıl yapacağız. Tam sayı değeri vardır diyelim.
Yapacağımız taktik şu arkadaşlar. Şimdi kök derecesi çift olanları belirleyelim. Bakın bunun kök derecesi çift. Burada gizli bir ne var? 2 var. Bunun kök derecesi çift, bunun kök derecesi tek. Buna bakmaya gerek yok. Bu her zaman tanımlı. O zaman buraya bakma. Çift olana bakıyorum. Çift olan x eksi 3 daima sıfırdan büyük ve eşit olacak. 10 eksi x de daima sıfırdan büyük ve eşit olması lazım. Buradan x büyüktür ve eşittir 3 oldu. Burada da 10 büyüktür ve eşittir x oldu. X 3'ten büyük ve eşit. X 10'dan küçük ve eşit. Demek ki x'in aralığı şöyle yazılmalı. 3 ile 10 arasında demeliyiz. O zaman 3 olur, 4 olur. Ta 10'a kadar tüm değerler sağlar. Kaç tane tam sayı değeri vardır dediği için neyi bulacağız? Terim sayısını bulacağız. Terim sayısı bulunurken son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile bulunuyordu. Son terim eksi ilk terim artış miktarı birer birer gidiyor artı 1. Demek ki kaç tane x tam sayısı vardır? 8 tane x tam sayısı vardır denir. Şimdi bununla alakalı soru çözelim arkadaşlar. Bakın sorumuz ne diyor? Karekök yayınlarından. Çok güzel bir soru. 6 eksi mutlak değer x eksi 2 ifadesi gerçek sayı olduğuna göre x'in alacağı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Hem köklü sayı hem de mutlak değer. Dedi ki bakın kök derecesi burada kaç var? 2 var. Kök derecesi çift. Kök derecesi çiftse içerisindeki şu 6 eksi mutlak değer x eksi 2'nin sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Mutlak değeri karşıya atıyorum. 6 büyüktür ve eşittir mutlak x eksi 2'nin mutlak değeri. Hatta bunu şöyle katlayalım. Katladığım zaman şöyle olur mu? X eksi 2 küçüktür ve eşittir 6 diye yazarız. Şimdi hatırlayalım mutlak değeri. Bir mutlak değerde küçüktür ve eşittir 6 diyorsa o zaman içindeki sayı artı 6 ile eksi 6 arasında olmalı diyorduk. Sonra eksi 2 hem sola hem sağa atıyorum. Eksi 2 buraya attım. Eksi 4 küçüktür ve eşittir x. O da küçüktür ve eşittir 8 oldu. Bana diyor ki buradaki tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Eksi 4'ten başlıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8. Buradaki tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Zaten şunu biliyorsunuz. Eksi 4 artı 4'ü, eksi 3 artı 3'ü. Buradakiler hepsi birbirini götürür. Sadece buradakiler kalır. Buradakileri de topladığımız zaman sorumuzun cevabı kaç olacaktır o zaman? 26 olur diyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi bakın yeni nesili nasıl olur bu bölümün? Poyraz daire biçimindeki bir kartonu 5 eş dilime ayırıp her bir dilime gerçek sayı yazacaktır. Poyraz'ın yazdığı sayılar aşağıda gösterilmiştir. Poyraz'ın yanlış yazdığı sayı aşağıdakilerden hangisidir? Yani tanımlı olup olmaması önemli. Gerçel sayı diyor bakın çünkü gerçek sayı olduğunu göstermiş. Bunun derecesi tekse bu kesinlikle bir gerçel sayıdır. Bu zaten çift ama 1 bölü 16 evet bu bir gerçel sayıdır. Yani reel sayıdır. Evet bu da tamam. Derece çift. Bak buraya bir dikkat edelim arkadaşlar.
Dördüncü dereceden eksi 1'in küpü nedir? Eksi 1 olur. Ne dedik? Kök derecesi çiftse içi negatif olamaz. Bu gerçel sayı değildir. O zaman dördüncü derecenin eksi 1'in küpünü yazmaması lazım. Yine de diğerlerine bakalım. Şuraya dikkat edelim. 6. dereceden kök içerisinde eksi 2'nin 4. kuvveti 16. Burası pozitif olduğu için burası gerçel sayıdır. Bu tek olduğu için bu kesinlikle ve kesinlikle reel sayıdır. O zaman sağlamayan hangisiymiş arkadaşlar? E şıkkı diyecekmişiz. Şimdi bakın ne demiş? A ve X birer gerçek sayı olmak üzere A'nın değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar gerçek sayı demek şuradaki köklü sayıların dereceleri çift diye gördüğünüz gibi bunların tanımlı olduğunu söylüyor. Madem bunlar tanımlıysa dikkat edin. X eksi 2 de sıfırdan büyük ve eşit olmalı. 2 eksi x de sıfırdan büyük ve eşit olmalı. X büyüktür ve eşittir 2. 2 büyüktür ve eşittir x. Yani burada x büyüktür ve eşittir 2 dedi. X küçüktür ve eşittir 2 diyor. X hem 2'den büyük ve eşit hem de x 2'den küçük ve eşit olacağına göre ortağı nedir? Kesişimi x eşittir 2 olmalıdır. O zaman hiç böyle uzatmıyoruz arkadaşlar. Bakın bunun gibi simetrikse, dikkat edin simetrikse bunların sıfır olması lazım. Bunları sıfır yapan değer kaçtır? 2'dir. 2 olur. İsterseniz ispatını bu şekilde yapabilirsiniz. X'i 2 bulduk, yerine yazıyorum. 2 yazarsam burası karekök 0 oldu. 2 yazarsam karekök 0 oldu. 2 yazarsam 4 artı 1 oldu. Kök 0 kime eşit? 0 eşit. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ne olur? 5 olur deriz. Şimdi köklü sayılara yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Mesela karekök 16. Karekök 16 ne demek? Kimin, bak burada 2 olduğu için kimin karesi 16'dır? Kimin karesi 16'dır? 4'ün karesi 16. Peki şuraya bakalım. Burası nasıldır? Küp kök içerisinde. Eksi 27, eksi 3'ün küpü diyoruz. Demek ki eksi 3'ün küpüymüş. Bakın şu küpleri götürebilirsiniz. Kaç kaldı? Eksi 3. O zaman şöyle anlatayım. Şöyle anlatalım. Ben bu soruyu şöyle sileyim. Mesela karekök 16'yı 4'ün karesi yazdım. Küp kök içerisinde eksi 3'ün küpü yazdım. Bölü. Bakın 4. dereceden 16'yı 2 üzeri 4 yazıyorum. Burası küp kök içerisinde eksi 1 yazmış. Eksi 1'in küpü olarak da yazmamda bir mahsur yok. Peki sonra diyoruz ki kare ile kök gitti. Hocam burada 4 kaldı. Küpler birbirini götürdü. Hocam burada eksi 3 kaldı. 4'ler gitti. Kökte gitmiş oluyor. Böylelikle 2 kalıyor. Küpler gitti. Ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Yukarısı 4 eksi 3'ten 1. Aşağısı 2 eksi 1'den 1. Sorumuzun cevabı o zaman kaç olur? 1 olur deriz. Bakın burada da iç içe kökler var. En sağdan başlıyorum. Küp kök 8 demiş. Ben bu 8'i şöyle yazabilir miyim? 8, 2'nin küpüdür. Şu 3'ler birbirini götürse ne kalır? 2 kalır. Hocam demek ki burası 2'ymiş. O zaman şöyle diyorsunuz. 14 ile 2'yi topladık. Kaç etti burası? 16 oldu. Karekök 16 kime eşit? 4'e eşit. Demek ki buranın sonucu şöyle yazılacak. Bakın karekök içerisinde 44 artı karekök içerisinde 21. Buranın sonucu 4 çıktı. Burada bir kök var. Bir de burada bir kök var. 21 4 daha kaç etti? 25. Dışarı kaç olarak çıkar? 5 olarak çıkar. 44 5 daha kaç oldu? 49. Sorumuzun cevabı kaç oldu o zaman? 7 olur. En sağdan sola doğru hareket edecekmiş.
Şimdi birkaç tane daha özellik yazalım arkadaşlar. Şöyle diyelim. 1. Özelliğimiz şu. Eğer kökün derecesi çiftse, mesela burada da x üzeri 2n var. Hani biz biraz önce 2n'leri götürüyorduk ya. Bakın şöyle maviyle götüreyim. Şunlar gitti. O zaman buraya dışarıya x olarak çıkar demeyeceksiniz. Eğer kök derecesi çiftse mutlak değer içerisinde x olur. Örnek veriyorum. Mesela 4. dereceden 4. derece eksi 2'nin 4. kuvveti. Bakın bunlar birbirini götürdü. O zaman eksi 2 demeyeceğiz. Eksi 2'nin mutlak değeri, yani sonuç artı 2 diyeceğiz. 6. dereceden mesela ne olsun? X'in 6. kuvveti. Hocam bunlar birbirini götürür. X çıkar demeyeceksiniz. Mutlak değer x çıkar diyeceğiz. Ya da karekök içerisinde a'nın karesi var. Bakın kareyle kök gitti. Çünkü burada da gizli bir ne var? 2 var. A kalır demeyeceksiniz. Mutlak değer a diyeceğiz. Peki hocam tek olursa nasıl olur? Bakın eğer kökün derecesi tekse, içeride de x üzeri 2n eksi 1 aynı kuvveti varsa bunlar gider dışarıya elini kolunu sallayarak çıkar diyecekmişiz arkadaşlar. Yani kastettiğimiz şu: küp kök içerisinde x'in küpü. Burada mutlak değere gerek yok. 5. dereceden a üzeri 5. Bak burada 5'ler gider, a kalır dermişiz arkadaşlar. Bu birinci özelliğimiz olsun. Şimdi ikinci olarak da şunu yazalım. İkinci olarak da şunu yazalım. Eğer köklerin derecesi aynıysa, bak mesela a çarpı n'inci dereceden b. Tabi a ve b pozitif olmak üzere diyelim. Yoksa tanımsız olabilir. Bunları dereceleri eşitse birleştirebilirsiniz. A çarpı B olarak yazabiliyorsunuz. Aynısı bölme için de geçerli. Bakın n'inci dereceden a bölü n'inci dereceden b varsa siz bunu n'inci dereceden a bölü b şeklinde yazabilirsiniz. Bu sadece çarpma ve bölmede geçerlidir. Toplamada bu şekilde bir özellik yazamayız arkadaşlar. Peki bunu yaptıktan sonra şunu da yazayım her ihtimale karşı. Bakın şöyle diyelim. N'inci dereceden a çarpı n'inci dereceden b şu bölü n'inci dereceden c. Hepsi bir arada olabilir mi? Evet olabilir. Bakın çarpma ve bölme var. O zaman n'inci derecenin ortak kök içerisinde a çarpı b bölü c biçimde yazılır diyecekmişiz. Şimdi buraya bir de 5 diyelim. Köklü sayıların eşleniğinden bahsedelim. Köklü sayıların eşleniği. Arkadaşlar eşlenik ne demek biliyor musunuz? Eşlenik aslında iki kare farkı demektir. İki kare farkı diye kastettiğim şu. Bak mesela diyelim ki 2 artı kök 5 var. Şimdi bu 2 artı kök 5'i neyle çarparsam kökten kurtuluruz. İşte bunu çarpmak için 2 eksi kök 5 ile çarpmalıyız. İşte bu eksilisine biz eşleniği diyoruz. Ve bu çarpılırken iki kare farkından birincinin karesi eksi ikincinin karesi diye yazılır. Böylelikle kökten kurtarılır. Dolayısıyla sorumuz ne yapar? Eksi 1 olur. Yani eşlenik demek o ifadeyi tam sayı yapmak anlamına gelecekmiş arkadaşlar. Bakın şöyle diyelim o zaman. Mesela kök 7 artı kök 2 olsa.
Hemen bunun eşleniği eksilisidir. Kök 7 eksi kök 2. Hocam niye? 2 kare farkı oluşsun ki kökten kurtulalım. 2 kare farkında da birincinin karesi eksi ikincinin karesi diye yazılmalıdır. Kök 7'nin karesi 7, kök 2'nin karesi 2. 7 eksi 2'den sonuç kaç eder? 5 eder diyecekmişiz arkadaşlar. Eşlenik de bu. Peki şimdi soru çözelim. Evet bakın. Şimdi burada ne yapıyorduk? Bak şu kareyle şu gider. Dışarı A çıkmaz diyorduk. Ne diyorduk? Mutlak değer A çıkar diyorduk. Yazdık şöyle. Mutlak değer A'mızı yazalım. Ama derece tekse elini kolunu sallayarak çıkabilir. Bakın yine derece tek, elini kolunu sallayarak çıkabilir. A eksi B olarak çıkar. Bölü. Aşağıdakilerin de derecesi tek, elini kolunu sallayarak çıkar. A artı B biçimde yazılır deriz. Şimdi bakalım, hatırlayalım mutlak değeri. A nasıl bir sayı? Hocam A negatif sayı. Bu negatif, mutlak değerin içi negatif. O zaman bu dışarı çıkarken önüne eksi alarak çıkacak. Hemen yazalım. Eksi A artı B artı A eksi B bölü A artı B oldu. Şimdi sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Bakın eksi A artı A'yı götürür. Artı B eksi B'yi götürür. A burası ne oldu? 0 oldu. 0'ın sayıya bölümü ne olur? 0 olur. Demek ki doğru seçenek C şıkkı diyecekmiş. Şimdi bu özelliğin yeni nesil tarzı bakın. Ada, Buse ve Can'ın bugünkü yaşlarıyla ilgili şunlar biliniyor. En büyükleri Ada değildir. En küçükleri Buse değildir. Ada Can'dan büyüktür. Bir kere biz Ada'nın Can'dan büyük olduğunu biliyoruz. Peki diyor ki en büyükleri Ada değil. O zaman en büyükleri kimdir? Buse'dir. En büyüğün Buse olduğunu biliyoruz. Peki en küçükleri Buse değildir. Evet, en küçükleri Buse değil. Ada Can'dan büyüktür. Demek ki biz Buse, Ada ve Can'ın yaşlarını sıralamasını bu şekilde yaptık. Peki geldik şurayı çözmeye. Bakın şu kareyle kök gitti. Çift olduğu için C eksi B'nin mutlak değeri oldu. Bunlar tek olduğu için gider. Hiç mutlak değeri yazmaya gerek yok. Bu A eksi B olur. Buraya dikkat edelim. Buradaki dereceler çift. Dördüncü derece olduğu için gitti. Mutlak değer içerisinde C eksi B oldu. Şimdi biz bu mutlak değerlerin pozitif mi negatif mi olduğunu bakalım. C mi büyük, B mi büyük? Hocam B daha büyük. O zaman burada küçükten büyük çıktığı için burası negatiftir. C mi büyük, B mi büyük? Bakın bu da aynısı. Pardon, burası A'ymış, yanlış yazmışız. Şurasını hemen düzelteyim. Şurası A yazacağıma B yazmışım. Düzelteyim yoksa aynısı olmuş. Hemen C eksi A'nın mutlak değeri olarak düzeltmiş olayım. C mi büyük, A mı büyük? Hocam A daha büyük. O zaman yine küçükten büyük çıktığı için burası da negatif oldu. Negatifse eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi C artı B. Burada A eksi B var. Bu da negatif olduğu için önüne eksi alır. Burada da eksi var. Artı oldu. C eksi A oldu. Şimdi fazlalıkları götürelim. Kimler fazla? Bakın artı B ile eksi B birbirini götürür. Artı A ile eksi A gider. Artı C ile eksi C gider. Ne kalır sonuçta? 0 kalır deriz.
Şimdiki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi burada mutlaka bir tam kare olması lazım. Bakın burası x eksi 2'nin karesi. O zaman soruyu yeniden yazıyorum. Bakın şöyle yazayım. Karekök içerisinde x kare eksi 7x artı 11 artı yine kök içerisinde x eksi 2'nin karesi. Yazdık. Şurada bir kök var. Şurada da bir kök var. Eşittir 9. Burada şuna dikkat edelim mi arkadaşlar? Bakın şöyle kırmızıyla göstereyim. Kare kökle şu kare gider. Yalnız bu dışarıya nasıl çıkar? Mutlak değer x eksi 2 çıkar. X 3'ten büyük dediğine göre burası 3'ten büyük olduğuna göre bura pozitiftir. O zaman dışarıya elini kolunu sallayarak çıkabilir. Bakın x kare eksi 7x artı 11 artı x eksi 2 oldu. Yeniden toparlayalım şöyle. X'in karesi eksi 7x burada var. Artı x de burada var. Eksi 6x oldu. 11 burada var. Eksi 2 de burada var. Ne yaptı? 9 oldu. Peki bakın burası yine bir açılım oldu. Kimin açılımı burası hocam? Burası x eksi 3'ün karesinin açılımı. Hemen yazalım. X eksi 3'ün karesi yazdık. Yine kare ile kök gitti. Çift olduğu için mutlak değer içerisinde x eksi 3 oldu. Peki bana şunu söyleyeyim. Burası x 3'ten büyükmüş. 3'ten büyükse o zaman burası pozitiftir. Olduğu gibi dışarı çıkar. X eksi 3 diye çıkar. Ve bunlar kaça eşitmiş hep? 9'a eşitmiş. Hemen 9'a eşitledim. Peki eksi 3'ü karşıya atalım. X eksi 3 eşittir 9'du ya. X buradan direkt kaç olur? 12 olur. Demek ki denklemin kökü 12 deriz. Bakın sorumuz yine biraz önce yazdığımız özelliklerle alakalı. Şimdi bunların kök dereceleri gördüğünüz gibi 2 eşit. Eşitse siz bunları şöyle ortak kökte 32 çarpı 2 diye yazabilirsiniz. Aşağıda toplamada bu özellik geçerli değildi. Ben burayı 4 bölü 100 olarak yazıyorum. Artı burayı da 9 bölü 100 olarak yazdık. Peki şimdi yukarısı ne oldu? Bakın kök 64 oldu. 4 bölü 100 dışarıya. 4 kimin karesi? 2'nin karesi. Bu da 10. Artı bu da 3 bölü 10 diye yazıldı. Yukarısı 8. Aşağısı 5 bölü 10 oldu. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. Yani 80 bölü 5 olur. 80 bölü 5'te kime eşit? 16 E şıkkı deriz. Şimdi bakın bu soruda nasıl bir şey yapacağız? Yine aynı mantık toplama. Ben burayı 48 bölü 100 olarak yazıyorum. Karekök içerisinde. Artı burayı karekök içerisinde 12 bölü 100 olarak yazıyoruz. Burasını da 147 bölü 100 olarak yazdık. Şimdi şöyle yapalım. 48. Şimdi 48 kök dışı bir şeyin karesi değil. Ama ben 48'i şöyle yazmak istiyorum. Bir şeyin karesinin çarpımı olarak yazalım. Mesela 48 sayısını şöyle yazsam 16 çarpı 3 diye yazsam 16 dışarı çıkar, 3 içeride kalır. Mesela orada 12 sayısı var. 12 sayısını ben 4 çarpı 3 diye yazarım. 4 dışarı çıkar, 3 çıkamaz, içinde kalır. 147 sayısını da 49 çarpı 3 diye yazalım. 49 dışarı 7 olarak çıksın. Şimdi yazıyorum bakın. 48. 48 dediğimiz şöyle yazayım isterseniz. 16 çarpı 3 bölü 10 artı 12 4 çarpı 3 bölü 10 yazıyorum. 147'yi 49 çarpı 3 bölü 10 diye yazıyorum. 16 dışarı 4 olarak çıkıyor ama 3 çıkamıyor.
Artı şuradaki 4 dışarıya 2 olarak çıkıyor. 3 dışarıya çıkamıyor. Bölü 10 var. Bir daha bölü. Bakın 49 dışarıya 7 olarak çıkıyor. 7 kök 3 bölü 10 diye yazıldı. Yukarısı 6 kök 3 bölü 10. Aşağısı 7 kök 3 bölü 10 oldu. Onlar gitti. 6 kök 3 bölü 7 kök 3 eder. Yine kök 3'ler gider. Sonuç ne kalır? 6 bölü 7 E şıkkı.